Bolu'da sabah saatlerinde başlayan kar yağışı şehir merkezinde etkili oldu. Kar yağışı ile birlikte beyaz örtüyle kaplanan şehirde kar kalınlığı beş santimetreye geçti. Bolu'da vatandaşların olumsuz etkilenmemesi için temizlik çalışmaları aralıksız olarak sürdürülüyor. Kar yağışının akşam saatlerinde daha etkili olarak yağması bekleniyor. Öte yandan dün akşam saatlerinde yüksek kesimlerde başlayan kar yağışı etkisini arttırdı. Özellikle D yüz Karayolu Uludağ kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde etkili olan kar yağışı sebebiyle yeşil alanlar beyaz örtüyle kaplandı. Ulaşımın rahat sağlandığı güzergahta sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı.